Desedim.
Selamlar gençler, bu sizlerle birlikte Hypixel'de Bedwars oynuyoruz. Yanımda Burak abi ve Radas var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Kusursuz bir başlayış.
Bence bölden sonra da şeye geçelim.
Yok.
Hypixel vs şey yap. Craft Rise.
Yok abi, normal Bedwars oynuyoruz. Kırın abi artık be.
Tamam.
Hadi be, amma ölmez adam bu da.
Gördüm.
Kırdım. Kazma aldım.
Ben abi.
Adamları öldürüp adamlardan kazma aldım. Bu üçlü çok güçlü.
Lan bırak adam demek yemiyor.
He, koş.
Fark ettin mi?
<laughs> Yemez tabi.
Kıramaz ki. Kıramaz ki.
Belki 6 saniye mi ne şeyi var. Evet gençler, şimdi konumuza dönecek olursak dediğim gibi premium aldım. Yok lan demedim ben size. Dün yayında gelenler biliyor ama neyse. Şimdi diyeyim, premium aldım 200 liraya. Giren yine girdi ama yapacak bir şey yok.
Aman değer bence.
Bence de abi, çünkü bulamazsınız.
Daha da pahalanacak diyorlar gençler bence. Allah biliyorsanız şimdi alın.
Aynen, bence de 200 lira çok iyi bir para.
Aynen pahalanacak diyorlar. Alabiliyorken şimdi alın. Sen OBS açtın mı?
Açtım abi videoyu.
Burak abi bunların hepsi Spider-Man. Sarıların hepsi Spider-Man, fark ettin mi?
Hakikaten ha, hakikaten.
Nasıl vuruyor gençler bak. Bu Miles abi şey. Mako.
<laughs> Miles abi makro.
Klasik. Bu arada gençler Badlion'da oynuyorum şu an. Burak abi her pardon lan Radas'mış.
Benim bunlarda oynuyorum ben bunlar.
Evet, ikimiz de farklı.
Ben normal şeyden vazgeçmem gençler ya. Oy! Bir yol
Ben
İşte
yapmıştım ne oldu?
ikini yapmıştım.
gençler dediğim gibi bundan sonra Hypixel videoları çoğalacak, onu diyeyim. Craft Rise'de oynarız yine ama
Yayınlarda Craft Rise oynarız sizlerle oynayabilmek için arada.
aynen ondan sonra şey olacak abi.
Hypixel oynarız. Buyur abicim, dinliyorum. Sendeyiz.
Ne olacaktı ya?
Çekiliş mi olacaktı acaba büyük bir?
Aa, çekiliş değil, başka bir şey.
Burada videolar mı gelecekti?
Evet, burada videolar gelecek. <laughs>
<laughs>
Bu videonun editini ben yapmayacağımdan dolayı.
Kim yapacak? Sus ya çocuk.
Evet. Geldik geri. Ufak bir sorun.
Ben bir düşün bizim.
Şurada girdim, fark ettin mi?
Peki Hypixel'de challenge videoları gelecek mi abi?
Gelmez mi?
<laughs> Diyenler için bir cevap alalım.
Eyvallah.
Ben şu YouTuber tagını ayarlayayım bir.
Bu arada gençler 600 abone oldu Ejo, çok teşekkürler.
Evet, hepinize çok teşekkürler. 600 abone.
Teşekkürler.
Ben de 100 abone oluyorum.
Güzel.
Benim kanalı da açıklamadan gidelim.
Ama bir de bak, bir de like atsak amma güzel olmaz mı be?
Uf, ne güzel olur, tadından yenmez Allah.
Vallahi billahi tadı damağımda kalır bu benim. Şimdi kime vuracağım,
Hem de Ejo'yu gaza
Oraya blok koydum.
vurmaya gidiyorum.
getirmiş olursunuz, daha çok videolar gelir değil mi Ejo?
Tabii ki. Ve bunun yanında durmuyoruz yine.
Bu arada çok mükemmel oynuyoruz.
Lan.
Benim şu anda bir bet kırmam ve 3 kilim var.
Benim 4 öldürmem var.
O da çok güzel.
Ama of, yellow'u ben kıracaktım. <laughs>
Bu arada Craft Rise'da lonca açtık. Ona gelmeyi unutmayın.
Gelmek isterseniz.
Daha doğrusu çoğu kişi açtık yani. Ateş! Heh. Allah'tan oraya birisi yol çekmiş. Bir tane daha varsa sıçtım. Bir tane daha varsa sıçtım.
Sıçtı. Tabii.
Of. Sarının birini öyle bir elemişim.
Abi kaç like istiyorsun söyle.
Burak abi. Yeşil. Ece abi yeşil ne yapmış?
Aa.
Yeşil bedeni gördü şu an.
Yeşil Usta bed kaplayıcısı.
Yapma ya. Batu'ya denk geldik deseniz yine.
Yok abi. Bir tane TNT'ye alırız ya.
Firewall işlemez mi?
İşlemez.
Aa, bloğumu sildi. TNT'yi koydum galiba.
Beni parçaladılar. Beni parçaladılar. <laughs>
Ben TNT'yi koydum, oyun bug'a girdi. Çok iyi. O da iyiymiş.
Evet, ölmeydim var ya.
Burak abi ben kazma balta diyorum.
Anam ne diyeceğim belli olmaz burada.
Birazcık heyecan var.
Ya Hypixel'ciyiz beyler, öyle diyeyim ben.
Bugün
Ya ooo, ölsene. Adam küfür ediyor bana.
bu arada Hypixel'de çapraz bridge yapabiliyorum.
Süpersin.
Burak, Ece abi.
Diagonal.
Ece abi bugün bu iki gün boyunca şey yapak mı?
Efendim.
Hypixel'de yayın yapak mı?
Olur da gelmezler.
Sen.
Gelirseniz bir yorumlara beklerim. Şimdi mavileri eledikten sonra devam ediyoruz. <laughs>
Mavileri elemek.
Mavileri elemek abi.
Mavi biziz ama. <laughs> Ondan sordum mavileri elemek diye.
Ya blok koyun veya su koyun, yardım edin.
Dur, gireceğim, gireceğim. Ben sızdım. Ben ölmedim. Ben ölmedim. Ben bedlerine sızdım.
Burak abi kapanmamış suları. <laughs> Yardım et, yardım et, öldüm. Aa ölmedim. Kapattı mı?
Kapatamadım çünkü.
Fireball'la kendimi öldürdü. Herkese selamlar ikinci parttan. Ben Tigzi Diablo. Mekanın sahibi.
Ben de Kitor.
Bu arkadaşların kankisi.
Hayır.
Evet gençler.
Ben de Kitor.
Ya beyler, bu büyüklük halis mi ya?
Yay.
Halit Mulis Hypixel.
Aynen öyle abi, köpek balığı map'i.
Hypixel'de zaten genelde Türk oyuncular çok iyi oynuyor.
Salsana, yol salsana. Ece abi yol sal. Ece abi yol sal. Ece abi yol sal.
Al lan hadi al.
Yol
Al. Bunları da atın. Lan! Bug oldu. Evet evet Radas aynen.
sal. Burada God Bridge yapınca blok siliyorum ama monoki yapabilirim Allah'tan. Hypixel'de bridge yapamazsam Virgin abim gider de.
Sıkıntı çıkarma. Tabii.
Devam ediyoruz diye.
Gençler. Kırdım. Kırdım.
Oy, 20 blok yapmışım.
Aynen Aras Kargo.
Çok bağırdım biraz.
Sıkıntı değil. Oluyor arada öyle heyecanlanmada. Az önce ben de çok bağırdım.
Bekle bekle, hep birlikte eleyelim. Bekle.
Bana yardıma gelecek bir kardeşim var ama.
Birini de ben eliyordum ya middekini.
Tamam.
Eleyemedim.
Yuh.
Of.
Sen benim Burak abimi mi aldın?
Makro.
Gel buraya.
<laughs>
Aldığını satayım. <laughs> Aldım aldım. Aldım, bir canım var, aldım.
Gel buraya, gel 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 gel.
Ya.
Arkana dön, arkana dön, arkana dön.
Bir canım var, yardım et.
Sonuncuya saldık mı oyunu peki? Sonuncuya saldık mı oyunu?
Yok hayır abi, salmam abi. Al elmayı.
Hayır, bizim base'e trap yapalım hadi.
Elma regen şimdi.
<laughs>
<laughs> Adamla can burada.
Ve Victory. Evet Victory.
Of.
Oradan düşen kırmızıyı gördüm.
Ya Ejo yine ilk ikideyiz abicim.
Gördüm.
Büyüklük halis mi?
Değil mi? Ha. Abi ben birinciyim. Gençler videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bay bay diyelim. Allah'a emanet. Bay bay.
Bye. Allah.